Aslında artık uzmanların konuşacağı safhayı geçmiş bulunuyoruz. Çünkü oraya bir havaalanı yapıldı. Uzmanlar oraya bir havaalanının, bu çapta bir havaalanının uygun olmadığını söylemişlerdi. Hem coğrafi açıdan hem havacılık açısından. Benim uzmanlık alanım olmadığı için bir şey söyleyemeyeceğim ama bu ülkeye vergi veren bir vatandaş olarak ben Atatürk Havalimanı'nın yerinde durmasını ve ihtiyacı karşılayacak nitelikte bir havaalanının da uygun bir yere yapılması gerektiğini hep söyleye geldim. Yani İstanbul Havaalanı'nı niye yıktınız? Nedir yani, amaç ne? Orada işleyen bir havaalanı var. Dediniz ki yükümüzü kaldırmıyor. Anladım, güzel. İstanbul büyük bir metropol. Güzel, dünyanın kalbi, dünyanın gözü, her şey güzel. Yetmiyor, güzel. Yetmedi, Sabiha Gökçen yapıldı. Yetmedi, bir üçüncüsü yapılabilirdi. Burayı tamamen yok edip bir başka yere daha büyük bir havaalanı yaptığınız zaman bir süre sonra orası da yetmeyecek ve trafiği yine de perişan edecek. Bizim önerimiz buydu. Bu aşamayı maalesef geçtik.
Geçtik. Evet.
Yani milletin parası burada çarçur edildi. Büyük bir havaalanı yapıldı. İşte ben de az önce oraya indim, geliyorum. Ama metrosu olmayan, ulaşımla ilgili çok ciddi sorunları olan ve İstanbul'a da yakışmayan ulaşım açısından bir konumda bir havaalanı oldu. Buraya kadar artık bundan yapacak bir şey yok. Bundan sonra ne yapılacağına bakmamız lazımdı. Atatürk Havalimanı ne olacaktı? Atatürk Havalimanı'nı madem orayı yaptınız yine muhafaza edin, yine orayı kullanalım diye konuştuk, uğraştık ama bir de baktık ki önce oraya bir hastane inşa ettiler. Hemen yani prefabrik tarzda pandemiyle ilgili bir hastane inşa ettiler. Burada hastanenin Atatürk Havalimanı'nın neresine inşa edildiği bize aslında çok ciddi ipuçları verdi Erdoğan Bey. Yani koskoca Atatürk Havalimanı'nın herhangi bir yerine bir prefabrik hastane inşa edilebilecek iken en mühim pisti kırılarak oraya hastane inşa edildi. Yani insanlara şu mesaj verildi. Bakın biz hastane yapıyoruz, pandemi var, insanlar ölüyor, burası boş alan, acil bir şey yapmak zorundaydık dediler ve pisti kırdılar. Halbuki pist kırılmadan çok daha güzel hastaneler yapılabilirdi oralara. Ve milletin tansiyonunu düşürmek üzere buna hastaneyle başvurdular. Ve iki tane pistimiz orada maalesef kırıldı gitti. Şimdi döndüler, millet bahçesi yapacağız diyorlar. Yani evet, yani Türkiye'nin bahçelere çok ihtiyacı var. Türkiye'nin gerçekten yeşile ihtiyacı var. Ancak İstanbul'a ihanet ettik diyen biz değiliz. İstanbul'a bu binaları dikenlere küstüm, incindim, gücendim diyen şimdiki Sayın Cumhurbaşkanı. Ankara'yı parsel parsel sattınız diyen yine biz değiliz. AKP'nin neredeyse ikinci sıradaki insanı Bülent Arınç. Kime diyor bunu? Kendi partisinin belediye başkanı. Bunun gibi yüzlerce örneği sıralayabiliriz. Ancak en üst düzeydeki iki kişinin söylediği bu cümleler bile AKP'nin ranta nasıl baktığını bize gösteriyor. Rant kötü bir şey değil. Eğer bu rantı milletin yararına uygularsanız o zaman bu işten millet karlı çıkar. Ama siz rantı, parayı alıp da birilerine doğru kanalize ederseniz bundan AK Partili de zarar eder, CHP'li de, MHP'li de, HDP'li de. O yüzden buradaki rantın nereye aktarılacağı önemliydi bu işlerde. Şimdi burada herkes AK Parti'ye bu nedenlerden dolayı güvenini yitirmiş durumda. Yani diyorlar ki açık ve net bir şekilde burası ranta açılmadan bir önceki duraktır Millet Bahçesi. Ranta açılmadan bir önceki duraktır. Niye böyle söylüyorlar biliyor musunuz? AK Parti'nin yaptıklarına bakalım. Şehir hastaneleri yaptılar. Çok tartışırız, konumuz değil. Stadyumlar yaptılar. Çok tartışırız, konumuz değil. Ama ne yaptılar? Şehir hastanelerinin tamamını neredeyse dağların başına yaptılar. Bakın, neredeyse dağların başına yaptılar. Şehirden uzak yerlere. Adı şehir hastanesi ama hepsi şehir dışında. Ve devlet hastanelerinin o şehirdeki arazileri en değerli arazilerdi Erdoğan Bey. En değerli. Şehrin göbeğindeki ara. Herkes kendi hastanesini düşünsün. Kendi ilindeki, ilçesindeki devlet hastanesini düşünsün. Oraları yıkıp TOKİ'ye verdiler ve muazzam binalar yaptılar. Aynı şekilde stadyumlar hepsi şehrin içinde kalmıştı. Onları da TOKİ'ye verdiler. Ve sözüm ona buralar millet bahçesi olacaktı. Milletin güveni kalmadı. Son örneğimi şöyle vereyim. Mersin'de Tevfik Sırrı Gür Stadyumu vardır. Mersin'le özdeşleşmiştir Tevfik Sırrı'nın adı. Tevfik Sırrı Gür Stadyumu da gerçekten bir semboldü. Yeni bir stadyum yapıldı. Güzel, elinize sağlık. Güzel stadyum yaptınız. Stadyumun şehir dışında olmasına itirazım yok. Onu söyleyeyim. Hastanenin var da stadyum şehir dışında olabilir. Acil bir şey değildir çünkü. Onun yerini de isterseniz tabii ki ranta çevirebilirsiniz ama rant halka gelirse. Ona bir itirazım yok ama Tayyip Erdoğan seçim gezisinde Mersin'e geldi ve burası millet bahçesi olacak dedi.
Ve seçimden sonra dozerler bir girdi, burası TOKİ eliyle inşaat alanına çevrilecek dendi. Biz etten duvar ördük. Ne yaptık ettik? Zorla, istemediğimiz halde millet bahçesi yaptırdık. Zorla. Şimdi herkesin eli yüreğinde, tam denizin kıyısında. Ne zaman burası ranta açılacak diye bekliyor. Ne zaman açılacak?
Ama Millet Bahçesi ki bir önceki seçimin vaatlerindendi.
Evet.
Yapılıp yeşillendirip işte neyse bir parkın geri. Daha sonra binalar dikilmiş bir yer var mı Türkiye'de?
Şimdi bakın, AK Parti'nin yeşil alan yapacağım diyerek ihanet ettiği en büyük kent İstanbul'dur. En büyük kent. Bu nedenle AK Parti'nin beton dikmediği bir tek yer var mıdır diye ben size sorayım. Yani millet bahçelerinin buradaki geçmişi çok daha yenidir.
Ama benim sorum başka.
Seçim vaadi yerine gelmiştir ama biz bir bütüncül yaklaşımla baktığımız zaman AK Parti'nin stadyumun yerine ne yaptığını, hastanenin yerine ne yaptığını, yeşil alanlara ne yaptığını, İstanbul'u nasıl katlettiğini gördükten sonra artık güvenimiz kalmadı. Millet olarak güvenimiz kalmadı. Bu nedenle de birinci roundda İstanbul kaybetti. Atatürk Havalimanı yok edildi. Bakın burada Atatürk adının tartışmaya açıldığı çok alanlar oldu. Ben açmayacağım. Atatürk'ün adını tartışmaya açmanın da bir gereği yok. Çünkü bunların yani konuşulmasına doğru bulmam. Çünkü Atatürk bir dünya lideridir. Ne yaparsanız yapın adını oradan silersiniz, yüreğimizden silemezsiniz. Hiç önemli değil. Oraya girmeyeceğim ama
Tamamlayın ilk tur için lütfen.
birinci roundda İstanbul halkı bir havalimanı kaybetti. Ve bu havalimanı dünyanın ilk 10 havalimanından birisiydi. 10 havalimanından birisiydi. Ta bunun Osmanlı döneminde bu yana geliyordu. Peki şimdi daha karar çıkmadan, resmi yazı gelmeden neden buldozerler girdi? Acele nedir diye baktığımız zaman valla bugün burada biz neyi konuşmamız lazım? Halkın açlığını, halkın sefaletini, enflasyonu konuşmamız lazım. Ama bize iç politikada dozerleri birdenbire Atatürk Havalimanı'na sokarak bütün televizyonlarda Atatürk Havalimanı'nı tartıştırıyorlar. Yani sanki
Bunu bir gündem saptırma olarak mı değerlendiriyorsunuz?
gündemi saptıramıyorlar. Ne yaparsalar yapsınlar biz burada halkın yoksulluğunu <coughs> konuşacağız.
Evet.
Çünkü sokak bunu konuşuyor. Bu şekilde pervasızca davranışlar aslında halkı kışkırtıyor. Yani Atatürk sevdalarını kışkırtıyor, İstanbul sevdalarını kışkırtıyor, Türkiye sevdalarını kışkırtıyor ve burayı sanki kendi çiftlikleriymiş gibi ben yaptım oldu mantığıyla götürmeye çalışıyorlar. Biz de diyoruz ki arkadaş, İstanbul gibi bir yerde son derece bilinçli bir seçmenin olduğu bir ortamda ya burada bir havaalanını hadi kullanmayacaksınız anladım. Ya İstanbulluya sorsanız burayı ne yapalım?
Millet bahçesi mi yapalım yoksa havalanı olarak mı kalsın de dininize zarar mı olur? Ne var yani? Böyle bir plebisit denilen bir halk oylaması gibi bir şey yapılsa, bu kararı İstanbul'da yaşayanlar verse, ben İstanbul'da yaşamıyorum, ben niye bu kararı vereyim ki? Kendileri de İstanbul'da yaşamıyorlar. Bugün varlar, yarın yoklar. Tıpkı bütün diğer siyasetçiler gibi. Ama ağır işler yapılacağı zaman bunun halka sorulmasında, halkla birlikte gidilmesinde çok büyük yarar var.
Peki.